Golevole'den herkese selamlar kıymetli dostlar. Yine bir e, canlı yayın olmasa da video yayınıyla birlikteyiz. Zaten bu video yayınları e, yaptığım anda en geç bir kırk beş dakika içerisinde YouTube'a yüklenmiş oluyor. Yani aşağı yukarı kırk beş dakikalık bir süreç içerisinde yapmış olduğumuz yayınlar hemen YouTube'da yükleniyor arkadaşlar. Evet, bugün bomba gibi haberlerimiz var kıymetli dostlar. Çok güzel e, haberlerle birlikteyiz. Yine GOLEVOLE ekibinin hazırlamış olduğu, derlemiş olduğu ve bizim GOLEVOLE WhatsApp e, grubuna e, gönderilerle birlikte yine pekiştirdim. Böyle tane tane yazarak, notları alarak, atlamamak için elimden geleni yaparak e, değerli dostlar bir sizlere e, küçük bir şekilde bir video çekmenin daha münasip olacağını e, uygun gördük. Kıymetli dostlar, evet, Golevole'nin kıymetli dostlarından, kıymetli kardeşlerimizden sevgili Enis hocamın bir haberi var. Can Keleş, e, Fatih Karagümrük'te oynayan Can Keleş Beşiktaş'a çok yakın. Hemen hemen birçok konuda anlaşma kulübü ve futbolcuyla yapıldı. iki milyon euro bonservis bedeliyle birlikte artı başarı bonusları da eklenerek üzerine Can Keleş'i Beşiktaş transfer etmek üzere. Ve ben bunu Ee, yine GOLEVOLE ekiplerinden özellikle Kamuran hocamla istişare etmiştim. Can Keleş niçin büyük takımlara transfer olmuyor? Bu çocuk unutuldu mu? Bu çocuk gerçekten de göz ardı mı edildi? Bir sıkıntı mı var? Sakatlık mı var? Ney var bilmiyorum ama Can Keleş'e çok ayıp ediliyor demiştim. Ve herhalde sesimize kulak mı verildi? Ne yapıldı bilmiyorum ama Can Keleş'le ilgili, Beşiktaş'la ilgili transfer haberleri ayyuka çıkmaya başladı. Evet, Enis hocamın çok güzel bir şekilde detaylı açıklamalarıyla birlikte yine GOLEVOLE WhatsApp grubuna yazmıştı. iki milyon euro bonservis bedeli e, Fatih Karagümrük'e verilmesi teklif edilmiş. Artı başarı bonuslarıyla birlikte bu oyuncunun Beşiktaş'a transferi artık an meselesi. Golevole'nin kıymetli arkadaşlarımdan, ekip kardeşlerimden Hakan hocamın bir haberi var. Fenerbahçe e, El Nasri ile ilgili biliyorsunuz ki haftalarca uğraşıyor. Sevilla kulübüyle anlaşıyor. Tam El Nasri ile el sıkışacakken bir anda e, El Nasri'nin e, menajeri e, Arap kulüpleriyle, Suudi Arabistan'ın kulüpleriyle temas kuruyor. Tam anlaşma artık tamam bitti denildiği anda bu sefer tekrar dön baş oluyor. Tekrar Arabistan kulübü e, transferden vazgeçiyor. Ondan sonra Fenerbahçe yine devreye giriyor. Bu sefer farklı kulüpler devreye girmeye başladı. Bunlardan bir tanesi Roma'ydı. Roma bu sefer devreye giriyor arkadaşlar. Fenerbahçe mi Roma mı derken e, El Nasri ile ilgili Fenerbahçe bir hatta iki adım öne geçerken bugün de e, Hakan hocamızın yapmış olduğu haber aynen şu şekilde. E, El Nasri Fenerbahçe'nin teklifini ret etmiş arkadaşlar. Ve Fenerbahçe'de oyun oynamak istemediğini, formasını terletmek istemediğini açık bir şekilde beyan ettiği haberleri şu anda WhatsApp grubumuzda dolaşıyor arkadaşlar.
Trabzonspor'la ilgili bir haber vermek istiyorum kıymetli dostlar. Trabzonspor'da iki ayrılık oldu bugün itibariyle. Yaklaşık olarak bir on on beş dakika önce de resmi olarak da açıklaması yapıldı. Thomas Meunier ve Mansur Lahtimi, evet Mansur Lahtimi ile iki yabancı oyuncuyla kontenjan boşaldı. Ayrılıklar resmi olarak açıklanmış. Ancak Thomas Meunier ile ilgili bir gelişme yaşandı. Trabzonspor yapmış olduğu açıklamada şu şekilde, bu Enis hocamızın derlemiş olduğu bir haberdi. Thomas Meunier'in sözleşme maddesinde tek taraflı e, feshetme hakkının süresinin dolmasına beş dakika kala resmi olarak Trabzonspor'a bildirmiş. Ben Trabzonspor'da oynamıyorum, kulüplerle görüşmeye başlıyorum demiş. Ama bu kulübün Lille olduğu beyan ediliyor. E, bu yüzden de Trabzonspor e, sözleşme maddesine beş dakika kala, bitmesine beş dakika kala Thomas Meunier'in etik dışı davrandığını, sözleşme bitmeden e, görüşmelere bizden izinsiz yapmasından dolayı gerek e, Lille kulübüne gerek de futbolcu Thomas Meunier'e dava açacağını, U E F A'ya şikayet edeceğini resmi olarak bildireceğinin haberleri şu anda çıkmış durumda. Euro iki bin yirmi dört ile ilgili haberlerimizi vermek istiyorum. Değerli dostlar, e, Gareth e, Southgate e, İngiltere milli takımının baş antrenörüydü ve milli takımdan ayrıldığını resmi olarak açıklamış. Bu arada Euro iki bin yirmi dörtte en iyi ilk on birler açıklanmış kıymetli dostlar ve Euro iki bin yirmi dörtte ülkelerinin de isimlerini vererek sizlere e, yılın, daha doğrusu Euro iki bin yirmi dördün bitmesiyle birlikte e, Euro iki binin ilk on biri, en değerli ilk on birine seçilen oyuncuları söylüyorum. Kalede Fransa'nın kalecisi Magnan, e, daha değerli seyirciler, Fransa milli takımının kalecisi Magnan e, kalede ilk on birde seçilmiş. E, defans hattında e, Cucurella İspanya milli takımından e, ve e, Fransa'dan Saliba, İsviçre'den Akanji, İngiltere'den Walker. Orta alanda İspanya'dan Rodri, İspanya'dan Olmo, İspanya'dan Fabio Ruiz. İleri uçta da İspanya'dan Williams, Almanya'dan Musiala, İspanya'dan Yamal ilk on birine Euro iki bin yirmi dörtte ilk on birlerine seçilmişler. İspanya adeta burada şov yapmış kıymetli dostlar. Enis hocamın yine derlemiş olduğu bir haberi vermek istiyorum. Adana Demirspor Anadolu kulüplerinden bir ayrılık var. Ee, Sahradin Mahammadiliyev. Evet, Sahradin Mahammalidiyev. Arkadaşlar e, bu oyuncuyla Adana Demirspor yollarını ayırdı ve e, Sahradin Mahammadaliyev e, Azerbaycan'ın Karabağ takımı, eski takımına geri dönmüş arkadaşlar. Ve bu transferde e, resmi olarak e, Adana Demirspor Kulübü tarafından e, açıklanmış kıymetli dostlar. Enis hocamın, Hakan hocamın vermiş olduğu haberleri pekiştirdik. Bir de Kamuran hocamıza bir parantez açmak istiyorum. Kamuran hocamızın isabetli tahminleri e, gerçekten de bizleri çok mutlu ediyor. Kıymetli dostum, kardeşim, e, gerçekten de Kamuran hocamız e, GOLEVOLE ailesi için çok kıymetli. Ve kendisi dedi ki Galatasaray e, birçok oyuncuyla görüşme arefesinde ama bütçesel olarak çok ciddi sıkıntı çekmesinden dolayı, ki bunu herkes biliyor ama püf nokta ve altını kırmızı kalemle çizmek istediğim olay şu. Galatasaray gizli görüşmeler yapıyor arkadaşlar. Bütçesine uygun transferler yapmak için görüşmeler yapıyor. Ama gündemde olan yüksek bonservisli oyuncularla ilgili arkadaşlar herhangi bir şekilde mesela McTominay, mesela Wendel, bunlar sadece göz boyamak için, medyayı buraya ilgisini çekmek için yapılan transferlerle ilgili görüşmelerdir. Bu transferlerin yapılmayacağı ekonomik boyutlarda çok ciddi sıkıntı olmasından dolayı Galatasaray sadece medyayı buraya yönlendirmeye çalışıyor. Ama arka planda gizlice ekonomik gücünün yettiği ciddi görüşmeler de yapıyor arkadaşlar. Kamuran Hocam buraya çok dikkat etti. Galatasaray'ın yapmış olduğu gündemde olan ekonomik gücünün olmasından dolayı bu transferleri resmi olarak nabız yoklamış olabilir ama gerçekten de görüşme şartlarına, görüşme arifelerine ve görüşmelerle ilgili pozitif anlamda gelişmeler asla olmamıştır. İşte Kamuran hocamız bu görüşmelerin altını çizdi. Galatasaray sadece ama sadece birçok spor medyasında, gazetelerinde yer alan haberlerin tamamının yanlış olduğunu düşünüyor ve birçok GOLEVOLE ekibindeki kardeşlerim de bunun altını çiziyorlar. Galatasaray sadece gündem değişikliği yapmak istiyor. Transferdeki sessizliğini belki bir, iki, bilemediniz en fazla üç oyuncuyla bozacaktır. Ama bunlar gündemde olan futbolcularla alakalı bir durum olmayacaktır. Yani sürpriz transfer haberleri duyabiliriz. Sürpriz transferler öğrenebiliriz. Ama medyada adı geçen oyuncularla ilgili Galatasaray belki biraz sıcak temas kurdu ama bunun çok ileri seviyeye ulaştıramadı. Çünkü maddi kriz Galatasaray'ın bütün elini kolunu bağlamış durumda. Bir de T T'den dolayı biliyorsunuz ki Galatasaray ceza yedi. iki milyon beş yüz bin euro eski kulübü Shakhtar Donetsk'e para ödeyecek. Aynı şekilde Kıymetli dostlar, aynı şekilde Galatasaray Hannover doksan altıdan transfer etti. Derrick Köhn'le ilgili de yasal bir davalık oldu. Çünkü Derrick Köhn'ün eski kulübü Hannover doksan altı biz paramızı alamadık iddiasında bulundu ve bundan dolayı da resmi olarak U E F A'ya e, müracaat etti söylentileri ayyuka çıktı. Bu bazı e, spor mecralarına yansıdı, haberlerine son dakika gelişmesi olarak yansıdı. Şimdi bu kadar e, ödenmeyecek e, paralar değildi. Galatasaray büyük bir kulüp. iki buçuk milyon eurolar, üç buçuk milyon eurolar, bunlar ödenmeyecek rakamlar değildi. Ama maalesef sportif anlamda, maddi anlamda Galatasaray'ın ekonomik boyutlarında kötü yönetilmesi maalesef sayın bu cezalar Dursun Özbek'e yazar arkadaşlar. Girişimlerinin, lobilerinin çok eksik kalması, farklı pozisyonlarda beyin yormalarından, gereksiz konularda beyin yormalarından dolayı bu gibi sıkıntıların yaşanması maalesef Dursun Özbek ve sayın yöneticilerinin işgüzarlığı mı diyelim, yoksa düşüncesizliği mi, eksik yanları mı diyelim, artık kararını siz verin. Kıymetli dostlar, Kamuran hocamızın yine bir son e, cümleleriyle size tamamlamak istiyorum. Golevole'nin e, kıymetli ekip arkadaşım Kamuran hocamız altını özellikle Galatasaray taraftarlarının çizmesini istediği bir konu var. Galatasaray ekonomik boyutlarından dolayı transfer fazla beklemesin. Yapılabilecek Kamuran hocamızın analizi, düşüncesi, Golevole'deki kıymetli arkadaşlarımızı destekleyici açıklamaları şu şekilde. Galatasaray yapabileceği maksimum iki transfer var. En fazla sağ kanat, en fazla orta alana. Ama beklenen transferler olmayacak. Ben iki tane futbolcunun alınmasını çok istiyordum bir Galatasaray taraftarı olarak. Ve diğer videolarımda da eğer kulak misafiri olmuşsanız, dikkatinizden kaçmamışsa Can Keleş, Can Keleş, Can Keleş. Hazır bu futbolcunun çok büyük piyasası yokken alın bu futbolcuyu Galatasaray'a yatırım olarak alın dedim. Ama dinlenmedi. İkincisi de Oğuz Aydın. Ne yapıp ne edip alın dedim ama ekonomi boyutları öyle bir zorladı ki Galatasaray'ı. Oğuz Aydın'la sezon başlarında görüşmeler başlamışken bir anda tıkandı ve daha sonra Beşiktaş devreye girdi. En son Fenerbahçe girdi ve Fenerbahçe yüzde seksen oranında bu transferi bitirdi. İşte Galatasaray ile ilgili transfer haberlerini yapmak çok isterdik ama öyle bir yönetimsel eksiklik var ki bu eksikliklerden dolayı Galatasaray maddi külfiyet ve zararlardan dolayı her ne kadar divan kurulundan tam yetki almasına rağmen Dursun Özbek, Sayın Dursun Özbek Başkan maalesef bu yetkilerini e, Galatasaray çıkarları üzerinde bir türlü kuramadı. Çünkü Galatasaray ekonomik olarak bayağı bir geriye gitti arkadaşlar. Umarız kulüp e, tıpkı iki yıl öncesi gibi Burak Elmas dönemindeki gibi, Sayın eski Başkan Burak Elmas dönemindeki gibi on üçüncü on dördüncü gibi kaos yaratacak.
Ve büyük bir şekilde hezimete uğrayacak skorsal anlamlarda, puantajlarda olmaz diye umut ediyorum. Çünkü Galatasaray halka açık bir borsa. Biz bu borsanın da sportif olarak üzerinden geçiyoruz. Enis Hocam'ın bilgilendirmeleri, Yakup Hocam'ın bilgilendirmeleri, Metin Hocam'ın bilgilendirmeleri doğrultusunda ve bunlardan dolayı da Galatasaray ciddi derecede halka açık olan arz şirketlerinde zarara uğrayabilir. Buna biz GOLEVOLE olarak dikkat edin diyoruz Sayın Başkan. Ve Galatasaray'ı gerçekten yapabiliyorsanız resmi bir açıklama yapın. Arkadaşlar kimse bizlerden umut beklemesin. Çok büyük transferler yapamayacağız deyin. Biz bu sezonu en azından e, çok fazla umutlanmayalım. Ama sürekli McTominay, Wendel ya da birçok transferle görüşmeler aşamasındayız deyip eğer gündemi meşgul etmeye yönelik hamlelerse boşuna yapmayın. Çünkü birçok Galatasaray taraftarları hala transfer yapılabilecek umudunu besliyor çok büyük. Ama Galatasaray'ın bu transferleri yapabilecek maddi külfiyete sahip olmadığını GOLEVOLE ailesi olarak hep dile getirdik. Dile getirmeye de devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, Golevole'nin kıymetli kardeşlerimiz, her zaman olduğu gibi yine sizin için bir ricada bulunmak istiyorum. Sizlerden e, buldum nacizane yüzümüzü artık sizlere beyan etmek isterim. Her zamanki gibi küçük istirhamım da şu. O küçük istirhamım belki sizler için de çok basittir ama bizler için gerçekten de önemlidir. Yayınımızı izleyen, videomuzu izleyen, beğenen varsa kıymetli dostlar, önce kanala abone olup sonra yayınımızı da beğenebilirsiniz videomuzu. Bizlere çok büyük destek vermiş olursunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. GOLEVOLE ailesi olarak yarın da öbürsü günde başka günlerde de yine bu transfer haberlerini sizlere gündeme getirmeye devam edeceğiz GOLEVOLE olarak.